Belediyesi olarak yapay zeka sistemine geçiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Destekleriniz için de teşekkür ederiz. Şimdi önünüzde gördüğünüz ekran yapay zeka programı. Müdürümüzün yan tarafında, sağ tarafında bulunan, sol tarafında bulunan yapay zeka destekli sistemimizi iletiyoruz. Bu sistem üzerinde de şehrimizde bulunan tüm anons sistemlerine de bu program üzerinden yapay zeka destekli anonslarımızı yapacağız.
Gümüşhane Belediyesi olarak şehrimizde kullanılan sesli anons sistemini yapay zeka destekli yeni bir teknolojiyle
Bu sonradan Türkçe öğrenmiş bir aksan var burada.
Aynen aksan bütün şey en iyisi o şey başkanım.
yeniledik. Bu kapsamda belediyemiz hoparlör
O neydi?
Sistemini yapay zeka destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik. Bu kapsamda belediyemiz hoparlörlerinden yapılan duyurular artık yapay zeka tarafından seslendirilecektir.
Çağımız teknoloji çağı. Biz de belediyemizde teknolojinin bütün imkanlarını kullanmaya çalışıyoruz ve yeni teknolojileri de takip ediyoruz. Malumunuz daha önce Kent Rehberi logosu adı altında yine Akıllı Şehirler platformuna geçmiştik. Bu neyi getirdi bize? Vatandaşın tüm talep ve isteklerini ve belediyemizde alakalı tüm işlem ve işleri biz akıllı şehirlere yüklüyoruz. Dolayısıyla vatandaşın talebi de ilgili müdürün önüne düşüyor. İş ve işlemlerimizde bir hızlılık ve takip kolaylığı bize sağlamıştı. Şimdi yine bu teknolojiyi takip etme neticesinde de yapay zekayla belediyemizin tüm duyuru ve anonslarını yapıyoruz. Bu bize çok fazla, çok büyük kolaylıklar sağlayacak. Bir kere çok daha düzgün bir diksiyonla, anlaşılır bir tonla bütün anonslarımızı şehire duyurmuş olacağız. Yine insan faktörünü ortadan kaldırıyoruz. Hafta sonu oluyor, akşam oluyor, gece oluyor, acil anonslarımız oluyor. Bu noktalarda bir takım gecikmeler yaşanıyordu insan faktörü işin içindeyken. Şimdi çok kolay bir şekilde bulunduğumuz yerden telefonda da dahil metne giriyoruz. Yapay zeka iki şekilde anonsu yapıyor. Bir kadın sesi, bir de erkek sesi olmak üzere. Biz cenazeleri erkek sesiyle planladık. Diğer tüm duyuruları da kadın sesiyle planladık. Çok daha rantabl bir şekilde, anlaşılır bir şekilde, düzgün bir Türkçe ile vatandaşın hizmetine sunmuş olduk.
İlimiz Torul ilçesi, Güvemli Köyü sakinlerinden merhum Eşref Çakıcı'nın eşi, Niyazi, Zekeriya ve Mümin Çakıcı'nın anneleri Hacı Elmas Çakıcı, Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
O Çakıcı niye duruyor orada? Boşluk mu var?
Cenazesi bugün Kemaliye Camii'nde kılınacak öğlen namazının ardından Torul Güvemli Köyü'nde toprağa verilecektir. Merhumeye Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileriz.
Vefat ilanı. İlimiz Torul ilçesi, Güvenli Köyü sakinlerinden merhum Eşref Çakıcı'nın eşi, Niyazi, Zekeriya ve Mümin Çakıcı'nın anneleri Hacı Elmas Çakıcı, Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur.
Yapay zeka da insanların faydasına çok güzel kullanılmasına göre, yerine göre çok faydalı olduğuna inanıyorum. Gümüşhane Belediyesi de önceden ne anonsları coğrafyadan olsun, şeyden olsun anlamıyorduk. Ne dediklerini de yani dağların arasında yankımı yapıyordu, artık ne oldu? Ama bu yapay zeka ile birlikte çok güzel olduğunu ben şahit oldum. En azından ne dediklerini anlıyoruz. Ona göre mesela bugün çok yakınımızın bir cenazesi, annesi vefat etti. Şu anda o net olarak onu yapay zekanın yapmış olduğu anonstan çok iyi anladık.
Çakıcı'nın eşi, Niyazi, Zekeriya ve Mümin Çakıcı'nın anneleri Hacı Elmas Çakıcı, Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi bugün Kemaliye Camii'nde kılınacak öğlen namazının ardından, cenazesi bugün Kemaliye Camii'nde kılınacak öğlen namazının ardından Torul Güvenli Köyü'nde toprağa verilecektir. Merhumeye Allah'tan rahmet, kederli ailesi ve yakınlarına başsağlığı dileriz.
Burası küçük bir şirin şehir, Gümüşhane. Gümüşhane'de yaşıyoruz. Tabii ki bütün olup bitenleri önce belediye anonslarından öğreniyorduk. Ama şimdi ise yapay zekaya geçtik. Yapay zekayla daha güzel olup bitenleri daha güzel öğreniyoruz.
Duyuru, Belediye Başkanlığından. Gümüşhane Belediyesi olarak şehrimizde kullanılan sesli anons sistemini yapay zeka destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik. Bu kapsamda belediyemiz hoparlörlerinden yapılan duyurular yapay zeka destekli yeni bir teknolojiyle yeniledik. Bu kapsamda belediyemiz hoparlörlerinden yapılan duyurular artık yapay zeka tarafından seslendirilecektir.